Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel ve farklı bir bölgedeyiz. Gene keşiflere başladık arkadaşlar. Ee, şurada bir mağara gözümüze çarptı. Şimdi böyle bir bakacağız arkadaşlar bugün. Bu dağlık bölgenin arka tarafında bir mağara. Hatta iki tane gördüm. Keşif amaçlı dediğim gibi buraya geldik. Güzel de bir yer bulabilirsek çalışmaya başlayacağız arkadaşlar burada. Şimdi tabii turumuza devam edelim. Şöyle gidiyoruz. Arazinin yapısı da gayet güzel bir yer, bölge. Uh. Yoruldum ya. Yoruldum. Allah. Arkadaşlar dağa sardık ama evet, bölge burası. Ama arkadaşlar burada bir köye çok yakın olduğu için şimdi burada bir çalışma yapamayacağız tabi. Sadece keşif amaçlı geldik. Buraya tabi bir şeyler yazmışlar. Şuraya çıkamaz mıyız ya? Bu neymiş? He. Gerçekten burası güzel bir şeymiş ama ve dolmuş taşla. Arkadaşlar gözden kaçırdığımız şeyler oluyor. Bizim siz tabi daha iyi insan dışarıdan izlediği zaman şeyi daha netleştirebiliyorsunuz. İşaretleri görebiliyorsunuz. Şimdi biz hem bir yandan çekip hem bir yandan tabi işaret arayınca farklı oluyor. Şurada bir oyması var. Burada işaretleri var. Evet, şimdi devam ediyoruz böyle.
Aslında şu tepeye çıkmak lazım da nasıl çıkacak? Birileri çıkmış. Bir şeyler yazmışlar da biz çıkabilir miyiz acaba? Şurada da arkadaşlar görüyorsunuz bir mağara var yukarı doğru. Ama çıkması gerçekten zor ya da bunu nasıl inilmiş veya nasıl çıkılıyor? Çocuklar nereden çıkmışlar buraya? Ay anasını. Şurada incir ağacının arkasında da bir şeyler varmış herhalde. Arkadaşlar bir çıkıp bakalım. Keşke bir drone olsaydı da öyle uğraşmasaydık. Net bir görüntü alsaydık. Şurası mağara arkadaşlar. Ancak bu kadar gelebildik. Tabii tekim. Daha fazla da çıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz maceraya. Tabii keşif şu karşıki dağın arka yüzlerine doğru bakacağız. Burada çok güzel bir yapı var. Zaten burada hisar olduğu söyleniyor. Hisar içi. Yani şurası hisar içiymiş. Şimdi buralarda bir bakacağız. Dediğim gibi biraz köye yakın olduğum için burada bir herhangi bir çalışma da olmayacak. Arka yüzlere doğru bakacağız. İnşallah güzel şeylerle karşılaşırız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dedektörümüzü kurduk. Şu an ne var burada? Bak. Yani burada şu bölgede kovanlar var herhalde büyük ihtimal. Sinyal veriyor. Şöyle bakalım.
İçeriden sinyal veriyor ama. He?
Bakmak lazım.
Şurada bir kovan mı var? Ne var burada? Şuraya bak. Baksana oraya bir elinle. Oraya bak bakalım. Niye oradan da sinyal geliyor? Kovan mı var acaba? Aşağıda mermi kovanı var ya. Şöyle elini oraya sıyırsana. Tiken falan yoksa.
Mis gibi kekik kokuyor her taraf.
Aç bakayım. Bak gitti. Ama buradaki sinyal devam ediyor. Bak kıymetli veriyor bak. Göster bak. Gözüküyor mu? Tam güneşten dolayı da gözükmüyor. Şurada bir yerde kıymetli, değerli veriyor yani. Şey yapalım. Ee, arkadaşlar. Buranın içine doğru bir kazı çalışmasına başlayalım ufaktan. Şöyle yerimizi bırakalım. Bir de şey yapalım bakalım şimdi. Bölge gerçekten çok güzel. Dediğim gibi. Zaten şuranın da yapılış şekli çok farklı. Dediğimiz gibi şimdi burada bir içeri doğru belki bir kasa veya saklama yeri, hani zaten bir e, hakim bir hakim bir bölge burası. Şöyle gösterirsem yani yeri bunlar, şimdi bunlar kalıcı kayalar arkadaşlar. Bunların kaldırma gibi veya yok olma gibi kolay kolay şansı olmadığı için nedir? Buralarda hemen saklama yeri oluyor burada. Altlarına ve yanlarında herhangi bir kapak şeklinde olabiliyor. Veya borasan harcıyla e, kapatıyorlar. Üstünü veya yandan gibi. Bu şekilde yerler. Şimdi bir de pointer'ımızla bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir de pointer'ımızı açtık. Şöyle bir bakalım. Az önce ne verdi burada sinyali?
Orası içeri doğru gidiyor. Yani pointer içeri girdi. Demek ki biraz daha bura. Ya bunlar da neymiş böyle? Şuraya bakacağız arkadaşlar. Bu ne? Farklı farklı. Oo, bu ne? Farklı farklı canlılar var burada. Evet, pointerımız görmedi. Şimdi dediğim gibi buradan içeri doğru bakacağız çalışma çalışmaya. Gel tut kamerayı arkadaşım. Şöyle biraz daha aşağı bana bir çalışma alanı. Bakar mısın, içeri doğru gidiyor. Nasıl gelmiş böyle? Bakar mısın? Bunun şu kayanın içine doğru bak. Şuradan tuttuğumuzda mesela pointer da hala içeri doğru giden bir boşluk var. Buradan sinyali veriyor. Pointer şeyde göremedik. Pointer'da.
Ver bakayım. Şöyle bir yakından göstereyim içeriği.
Bunu da mı?
Yok. Zaten şöyle gözüküyor içerisi ya. Yani biraz daha şöyle yapalım. Yani zaten yerimiz şurası arkadaşlar. Sinyal buradan içeriden verdi. Devam edelim. Bakalım bakalım. İçeri doğru. Benim çantam nerede? Sen dur be. Uf, bu ne be? Ne biçim batıyor bu ya? Bu nasıl bir şeymiş ya?
Vur demirle.
Çok pis batıyor adam ya. Evet. Bayağı bir açıldı ki burası ama toprak da var. Zaten orada bir boğaz vardı. Orada kırıldı mıydı buradan daha rahat içeri tel girer diye düşünüyorum. Açılmış. Aha. Sinyali bir yakalıyor.
Heh. Şimdi yakala bak sen. Burada. Bu ne? Ateş ediyorlar. Hadi be. Para. Para. Niye? Hadi be. Lan ben burayı kırdım. Niye el girmiyor buraya hala? Sinyal alıyoruz. İşte bu. Şuna bak. Haydi. Bu ne? Ne oldu? Haydi. Ya burayı kırdık ama ne az mı kırdık? Evet. Arkadaşlar. Bu neymiş? Roma parası mı bu? He?
Zeus'a mı şey e, Sezar'a mı benziyor?
Neye benziyorsun? Var. Evet. Gene bir para. İşte burası tam bir kumbara veya kasa gibi. Bak şu şöyle yakına getir. Arkadaşlar şöyle burada bir düzlük. Buradan şöyle. Şurası hatta biraz kırdım burayı. Bir el girmesi biraz daha şeydi. Ya da benim biraz elim şey. Burayı açtım. Şuraya çok rahat bir şekilde el giriyor arkadaşlar buraya. Şöyle bir dakika versen bana göstereyim ben. Elimi temizleyeyim.
Bakın arkadaşlar, şurası, şurası şöyle içeri doğru düz. Yani şurada bir e, kumbara gibi e, kasa mı diyelim artık. İçerisi gayet düzgün bir şekilde yapılmış. Burası düz bir kaya. Bir de bu sabit, bu da. Ama güzel eserler yakaladık arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından gösterelim. Sonra yakından görmek isteyen arkadaşlar oluyor. Evet. Bunlar sence ne bu? Bu altına benziyor bunların bir tanesi ama şu Roman Roma dönemi mi yoksa başka bir şey mi?
Olabilir.
Ama şu mu acaba, ikisi de şu biraz daha farklı şey benziyor mu? Hı? Dediğim gibi arkadaşlar burası Hisar içi. Şu bölge.
Eski
Yani bir eski yaşanmışlık veya e, neydi bura Hisar?
Rum bölgesi diyorlar.
Rum bölgesi mi?
Rum, Rum'dan mübadele edilmiş burada.
Ama kaç yılında kim bilir. Kimler geldi, kimler geçti zamanında tabi. Dediğim gibi ama buradaki arkadaşlar bu kayalar
Taştepe'de kale olduğu.
kale mi orası deniliyormuş. Yani rivayete göre öyle deniliyor arkadaşlar. Biz de kesin net bir araştırmadık pek detaylı. Ee, köylülerle şeyde girmedik muhabbete. Ama gayet güzel bir bölge ve güzel eserler yakaladığımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna gelmiş oluyoruz.